Elsa daha uykuda mı? Of, canım çok sıkıldı ya. Bir kapıya vurayım. Elsa! Elsa, daha uykuda mısın?
Üf Anna, git başımdan.
Uyku tutmadı. Güneş uyanık, ben de uyanığım. Oyun oynayalım mı? Ne olur.
Git kendin başına oyna.
Aa! He? Kardem adam yapalım mı?
Evet de. Ama sessiz gidelim Anna.
Tamam. Hadi gel gel.
Tamam Anna.
Woohoo! Elsa.
Elsa bak, kar yağıyor, kar yağıyor, kar.
Vay, çok güzel Elsa. Elsa, kardem adam yapsana, kardem adam yapsana.
Tamam. Ben Olaf. Kucaklamaya bayılırım.
Olaf. Woohoo! Çok güzel.
Anne dur. Aa! Anna. Anna, iyi misin? <laughs> Anne, baba. Kızım, ne oldu?
Anne, ne oldu sana?
Baba şey... Baba, anne, bir kaza oldu. Affedersiniz. Hadi çabuk yardım edin. Hemen anaya götürelim. Tamam baba. Hayır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Güle güle.